Sünnet süreci aslında bu karar alınmaya başladığı andan itibaren çocuğa anlatılmalıdır. Sünnetin neden olması gerektiğini, nasıl bir prosedürün olacağı, ne zaman olacağı ve canının ne kadar acıyacağı aslında çocuğa kesinlikle anlatılmalıdır. Şimdi şöyle bir önyargı var. Biz zaten bir sevme itemi olarak ya da bir kızma itemi olarak çocuklara sürekli bak senin pipini yerim, bak senin pipini keserim gibi söylemlerde bulunuyoruz. Bunlar zaten özellikle üç altı yaş dönemindeki çocukları, e, hassas bir dönemde olan çocukların kaygılarını ve korkularını biraz daha arttıran söylemlerdir. Üzerine bir de bu tarz söylemler eklendiği zaman çocukların endişeleri ciddi boyutlara ulaşabilmektedir. Ya da işte hiç canın acımayacak, oldu bitti anlamayacaksın denmesi de aslında oldukça yanlıştır. Çünkü bunlar gerçekçi söylemler değil. Gerçekçi söylemleri çocuğun yaşına ve bilişsel düzeyine uygun bir şekilde anlatmak oldukça önemlidir. Canının ne kadar acıyacağı, bu işlemin ne zaman olacağı, ne kadar süreceği, ne zaman eskisi gibi olacağı gibi bütün detaylar anlatılmalı ve hatta çocuk doktoruyla da öncesinde tanıştırılmalıdır. Doktoru da çocuğa bu süreçle ilgili bilgileri verecektir. Sürecin ne kadar süreceğini, nasıl yapacağını ona uygun bir şekilde anlatacak ve ifade edecektir. Ancak bu şekilde çocuğun kaygıları daha kontrol edilebilir, daha baş edilebilir bir noktaya gelecektir. Bir de unutulmaması gereken en önemli noktalardan biri bu işlemin hayatında sadece bir kere olacağı ve bir daha tekrarlanmayacağıdır. Bu durumda çocuğun kaygısını oldukça e, aşağıya çekecektir. Ülkemizde bir de şöyle bir durum da söz konusu. Erkek çocuklarına sünneti yaptığımız zaman bir sünnet düğünü yapıyoruz. Aslında bu sünnet düğünü çocuğa işte güzel kostümler giydirmek, bir organizasyon yapmak, onun sevdiği hediyeleri, oyuncakları, paraları işte ona vermek, hediye etmek, aslında bunlar hep çocuğun kaygısını azaltmaya yönelik şeyler. Bunlar belki pandemi koşullarında biraz daha dikkat edilerek yine yapılabilir. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.